Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün The Dog'dayız abi. on bin T L'lik de bir bakiyem var. Şuradan ufak ufak başlayalım çevirmemize. Hatta biraz düşeceğim. altmıştan çevireceğim. Sonra yükseliriz abi. Gidişe göre, duruma göre. İkili ikili hadi bakalım. Atmaya başladın. Güzel. Güzel atıyorsun abi. Güzel veriyorsun. Hafif hafif ufak ufak yükselelim. İkili ikili. Güzel. İkili ikili atması çok iyi abi. Yakında alacak demektir bu. Çarpanlar marpanlar falan da çok iyi ha bak. Bugün bugün bu oyun iyi gibi. Oyunu alana kadar bilemeyiz tabi de. Ne döndün lan öyle? İşte bu. Hadi bakalım. İlk girişimizi yaptık. Hadi bakalım. Bol bol üç ve iki istiyorum. iki geldi. Bir iki daha geldi. Bir iki daha geldi. Güzel. Güzel abi, güzel. Sorun yok. Güzel başladık oyuna. Şansımız bol olsun. Yüksek ne kadar ne alabilirsek bizim için kârdır. Yani alabileceğimiz inşallah üç dört katı olur yani kasamız. Hadi oğlum çarpanla başla ya. Çarpan at, dolduruyorsun şuralara. Güzel. Tamam, şimdi sağa doğru. Evet, mükemmelsin. Çok iyisin oğlum. Şimdi bir tane de sağa. Tamam, orada olur da yani aşağıya da atsan olur. Bir tane de buraya atarsa seyret. Tamam, güzel. Ama aşağı atman lazımdı ya. Olsun olsun. Kötü değil abi, kötü değil. Güzel başladık. Ne aldık lan? Güzel aldık herhalde diyecektim. Öyle bir şey tepki verdi ki oyun. Ya aşağıya atsa var ya. Üf. Fulla-, fullledik vallahi. Güzel. Çok iyi abi, şuna bak ya. sekiz K aldık bile ya. Mükemmelsin oğlum. Harbi oyun gibi oyun yani ha. Harbi oyun gibi oyun. Çok iyi gidiyoruz oğlum, hadi. Güzel. Çok güzel bir başlangıç oldu. Şuradan, e, düşeceğim. yetmişten çevirelim biraz. Hadi bakalım. Tekrardan bizi aynı şekilde oyunu alıyorsun. yirmi beşe otuza tamamlıyorsun. Çıkıp gidiyoruz kardeşim benim. İkili ikili atıyor yine. Eyvallah.
Hadi oğlum yüzlere çıktık. Bizi al oyuna. iki. Yapma iki. iki de bırakma. Kazanana kadar devam abi böyle. Zaten bizi şuralardan falan alırsa iyi bir kazançla çıkacağımızı umuyorum abi yani. iki yine iki. Hadi oğlum. İkili ikili atıp bizi heyecanlandırıyorsun. Bak on yediye kadar düşürdün bizi. on yediye kadar düştük. Yani başladığımız noktaya geri getirme bizi. Hadi. Allah Allah. iki de iki de bırakıyor ya eşşoğlu eşek. Ara ödemeden ver bari şöyle güzel bir şeyler. Vallahi başladığımız noktaya geri getirdi bizi. Ama sorun değil abi. Yani bu kadar emek, bu kadar çaba boşa gitmez. Yakındır alması bize. Alacak ya. Bu aralarda alacak ya. Hadi oğlum. Ya şu üçlü dörtlü yerlere bir çarpan atsa, bir bağlasa oralar var ya. Ara ödemeden bile içinden geçeriz de paranın. Hadi oğlum ikili ikili atıp bizi daha fazla kanser etme. İşte bu çok iyi abi. Hadi. Hadi abi. yirmi bin veriyorsun, çıkıp gidiyoruz. üç geldi. üç geldi. Çok iyisin oğlum. Efsanesin. Bir üç daha. iki. Çok güzelsin lan. Güzel abi. Çok iyisin. İnşallah direkt hemen en kısa sürede çarpanları yan yana getirip bize bir yirmi K verirsin. Ya da on beş K'ya da tamamız. Bak. Şeyimiz çok güzel. Hadi oğlum çarpan. Tamam güzel. Yana doğru şimdi. Yana doğru oğlum. Hadi amcaoğlu ya. Allah Allah. Lan yana doğru versene. Bak ya. Lan yana verse var ya onları bağlayacak. Altına verdi ya. Eşşoğlu eşek.
Hadi yana doğru. Yana doğru. Sonlarda yap bari. Tamam. Güzel. Ama yetmez. Sağa doğru. Bir tane daha istiyorum senden. Tamam güzel. Güzelsin. Çok iyisin oğlum. Mükemmel. Hadi son üçü boş geçmiyorsun. Güzel bir yere daha bağla. Güzel. Çok güzelsin oğlum. İşte bu be. İşte bu. İstediğimiz noktaya geri geldik lan. Var ya bak buradan buradan güzel aldık bak. Şunu da bağlasa var ya şunu. Şu en sağdakini de bağlasa seyret parayı ya. Çok iyi abi. Çok iyi. otuz yedi bin. Mükemmelsin. Çok güzelsin abi. Ama benim kumarım buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.